Evet arkadaşlar, bu yaptığımız motor temizliğini teyit ediyoruz. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi bir. E, motor temizliği olan böyle arkadaşlar. Üzerinde toz izleri var. Bir ay önce motor Würth motor temizleyiciyle temizlemiştik. Şöyle bayağı bir tozlar gelmiş bir ayda. Şöyle bir şunu da yapayım. Şöyle bir tozları görelim. Arabayı e, haftada iki, üç veya dört kez kullanıyorum. Uzun yola da gitti. E, yağmur yol da, yağmur da gördü bayağı bir. Su da gördü yani. Şöyle aralara bakalım. Temizlikten sonraki durumu bu. Şu metal bölgelerde biraz çıkmamış. Hala kalıntılar duruyor. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Ama genel manada temiz görünüyor. Metal yerler hariç. Bir dahaki yaptığım temizlikçe, yaptığım temizlikten sonra, kuruduktan sonra üstüne silikon sprey de sıkacağım. O zamanki durumuna da bir bakacağız. Bakalım ondan sonra nasıl olacak. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bana destek olursunuz. Herkese iyi seyirler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.